Biraz uzun yolumuz. Dedim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce diye operasyona da geliriz.
Severiz.
Ama yine benim haberim yok tabi. Böyle bir şiir ezberlenmesi gerektiğinden. Her zamanki gibi. Ondan sonra ben yine kanka böyle millet okurken
Drone is up.
Kulak aşinayla ezberliyorsun.
kulaktan ezberledim.
Target marked. Keep an eye on your background.
Target Market güzel.
Looking at a small group of tangos.
Dur, sniper'cı var mı? Şurada bir tane var çatıda. Şu çatı çok masum duruyor. Yapma. Burası bir tık Sarıgöl gibi.
Değil mi?
Çok
Bir andırıyor. Alt sokaklar.
This is the garage.
tanıdık geldi.
Sound off if you spot Polito's car.
Mezarlık araları.
Şimdi değil mi? Şimdi şurada biri var. Ama kim görüyor ya? Göremezsin abi, mümkün değil. Görme şansın yok beni yani.
Eyes on a small group of tangos.
Of, çok uzakta ya. Hı, ne dedin o işe? Bak anasının kine gel. Gördün mü ananınkini?
Gördü.
Dibime gelmiş ya. Ama görevini yapıyor abi. Herkes ekmeğinde tabii.
Karteller.
Yapacak. Tabii abi, o da onun için para alıyor. Şu çatıdakini vurursam çok rahat. Hepimiz rahatlayacağız gibi. Oyda şurada bir adam daha var.
We got a tango with multiple civilians around.
Ya amına koyayım kimse. Okey, nasıl yapacağız? Bu lavuk buraya geliyor.
Bakıyorum da adamlar var.
Gelmedi, vazgeçti. Ya şu çatıdaki... Ah, güzel yüzünü bir göstersen bana var ya. Kaldık burada ağaçta. Aha. Ah siktir. Hadi bir daha. Yedi. Bir öpücük aldı ama.
Ne oldu kardeş? Uyandı herkes.
Bir öpücük aldı. Çok da kimse kalmadı gibi. Ne dedin o işe?
Var var.
Ulan tam böyle nişandayken şarjör bitiyor ya. Çıldırırsın. Şurada. Ay sikeceğim hemen de telsize.
Yedi o. O da yedi. Okey. Okey hadi. <laughs> Bir iki kişi de sen vur kanka. <laughs>
Oha! Beni nereden vurdu?
Kanka çok adam var.
Taşın... Kanka taşın arkasında yatıyordum ama. Sana doğru geliyor.
Bana doğru geliyor. Seni kurtaramadım.
Beni zor kurtarırsın.
Çünkü o taraftan geliyorlar.
Frag out. Get some.
Oğlum her yerden. Güzel. Bir rahatlama olmadı mı? Tamam. Güzel. Hop. Kim lan o? Mermi de bir. Güzel. Doğma kanka.
Yok yok oğlum bekle.
Doğ kanka ya da.
Doğayım mı önce mi?
Dur bakayım. Dur bakayım. Kanka çok da içeride kalmışsın be. Doğ doğ kanka, çok içeride kalmışsın.
Aslında girişteyim de.
Ama lavukların çok atış şeyinde kaldım ben de.
Doğuyorum.
Dur bakayım. Doğdum mu?
Doğdum.
Tamam. Lan arkada. Tamam, yolumu değiştireceğim. Burası biraz karıştı. Abi kim sıkıyor ya? Okey. İnan görmüyorum ha. Biri sıkıyor şurada.
Kanka drone'dan tespit edilemeyen adamlar var.
Allah Allah. Kimin sıktığını biliyorum. Kimin sıktığını biliyorum. Şey var ya.
Şeyin arkasında, telin arkasında.
Tamam tamam biliyorum biliyorum. Taramalı var ya. Tamam öldü zaten o artık. Hadi bakalım bebeğim. Yürü yüreğim gidelim buralardan. Aşk bizimle değil. Şurada biri daha var.
Güzel. İçeri doğru yavaştan giriyorum. Güzel. Kendi kendine mi öldü? Ben şimdi arabanın orada da
There it is. Eyes on Polito's car.
kanka.
Neredesin?
Arabanın oradayım. Ama burada biraz skill işleri var.
We'll leave a marker so the rebels can pick up these supplies later.
Onları toplayalım mı?
Ben şu an iki tane şey yaptım.
Nerede acaba? Yukarıda.
It's a Santa Blanca commendation. Those Sicarios will be missing this.
Burada bir skill var.
This medal has a coca plant on it. That's kind of cool.
Dosya.
Yukarıdakileri ben topladım.
Tamam. Dosya var mı?
Dosya yok.
Yok gibi. Tamam. Ben arabayı alıyorum.
Tamam.
Ama burada bir iki tane daha var ha. Şey.
Mavi mi var?
Yok. Yeşil. Çok önemli mi?
Dur.
Bence çok. Ha, oradaymış. Tamam.
Var var.
Senin oradaymış.
Şey var.
This car is swanky.
İyi var.
And there's a bloody condom in the glove box.
İyi nerede?
Make that two bloody
İyi bende gözükmedi.
Galiba tepede.
condoms.
I guess that confirms it's Yuri and Polito's ride.
İyi nereden gördün?
Even if the condoms come standard, it's a sweet
Ben göremedim.
Haritada görüyorum.
fucking car.
I never could understand the narco thing.
Bir aşağıdaymış. Şunu bir alayım.
Ones you were driving around before.
Tamam. O zaten şey olması lazım.
You totally want one of these cars, don't you?
Fancy car, fancy suit, still the same street, so what's the point?
Silah falan için. Helikopter var mı burada?
Air conditioning.
Görmüyorum. Hack işi var.
Güzel.
All right, now it's up to Bowman and the utility.
Alright, alright, alright.
They'll check the car's GPS for locations where Yuri and Polito may be hiding out.
Tertemiz, tertemiz Lambo. Adamın Lambosunu böyle alırlar ha.
Hı.
Evet kanka. 5. görev. Armadillos Comandoros. Zardolos Mordolos. Kartelin bölgedeki savunmasını çökerteceğiz şimdi.
Patos Doritos.
We've learned that an Unidad captain named Fuentes has been working with Yuri and Polito.
Kartelin
Interrogate Fuentes and see what intel he can give us.
Lambo ile gitme işi var. <laughs> Yok abi, Lambo bu işi ağır olur.
Buckle up, people.
Biz gidelim abi. PKK arabasıyla.
PKK. Kere. Bu iş yapılır mı ya? Sapık mısın abi?
Yapılmaz abi. Sikerler öyle iş.
Şey mi? Neresi bu? Kışla işi mi?
Okay, this is the Unidad firebase. We're looking for the captain who's in contact with Yuri and Polito.
Haydi bakalım.
We need the target alive.
Yine bir inceden drone salıp kuleleri bir uçuralım mı?
Roger that. Move up.
Şu kulede bir var.
Sniper, top of the tower. Sniper up in the tower.
Hop, okey. Görüyorlar aman aman.
Bunlar morlu abi.
Ananı
Deploying drone.
Başaramadık. Nasıl vuramadım ben onu ya? Saklanayım ne ki?
Uyandı ipneler.
Yukarıdakini vurdum.
Bir tane daha var.
Aa iyi, şeyden yedi. Tamam, bir kuleyi temizledik. Bir drone tekrar salalım mı? Oo, ekip
Drone is
Geliyor ipne.
geliyor. Ekip geliyor, okey.
Geliyor ipne.
Ananı avradını satayım, ekip geliyor. Kaçma işi. Hı?
Kaçtım valla.
Ben de bir tur kaçtım. Onlar bizi bulur diye de düşünüyorum. Ne dedin ona? Şu kapıda var bir güvenlik.
Yani bulabilirler ama babayı bulamam.
Şu an pek bulamazlar gibi. Şu kapıdaki arkadaşı vurabilirsem çok iyi olacak. Yavaştan yaklaşıyorum ben içeriye.
Sen yaklaş kanka.
Kapıdayım. Ya amma ses yaptın reis ya. Dürbünde kalmışız. Niye ortalığı velveleye verdin?
<laughs>
Arkadan giriyorduk değil mi buraya? Ha? Arkadan.
Arkadan gireriz, önden de gireriz.
Ya. Ben arkadan gireceğim. O neymiş? Bam diye bir ses. Uf. Sniper'lı. Lan.
Tepede değil mi? Tepede.
Tepede.
İndi.
İndi de ekip geliyor. Ben onu hiç görmedim. Tamam. Sıkıntı yok. Ekip gelene kadar. Ne dedin o işe? Biz çok sessiz sakin de girerdik buraya ya. Niye böyle? Şu ekibi ben bir kurtarayım mı?
That's 5 tangos.
Amına koydum, ekip de sülük gibi yapış.
Tamam hadi silahlanın beyler. Ortalık çok karışık.
Acabamos de enviar tropas adicionales justo ahora. Ataquen y destruyan al enemigo.
Öyle boktan bir yerdeyim ki. Sen de sanki pek aşağı kalır yana yok.
Kaç kişi geldi lan ha?
Tango 10.
Ben şimdi yavaştan göreve gitmeye çalışıyorum. Ekip de pek bir boka yaramıyor sanki.
Hepsi de bana geldi.
Hepsi sana geldi değil mi? Şu benim önümde var bir grup.
Önemli değil, gelsinler.
Here we go.
Got it. Eyes on the Unidad captain.
Nerede bu lavuk? Üst katta mı acaba? Tamam. Şurada bir tane part var. O partı. Part aşağıda mı acaba? Aşağıda. Diğer yerde. Tamam. Ben yukarı çıktım.
Tamam.
Lavuğun da burada olması gerekiyor. Aynen. Tamam.
Easy.
Oiga, what the hell is this?
Camine. How's it going, fuckstick?
Konuş lan lavuk.
Pendejos. Mierda. You may as well kill me now. I'm not talking, carajo.
Well, that's your choice. But with a pair of sick fucks like Yuri and Polito, one day that might be you hanging from their ceiling. You can't trust them. It would be a relief if I took them out of your life.
Look, I'm not a snitch, but let's just say, yeah, they freak me out. The thing is, they're not even in Itacua.
Break me out.
So call them back to Itacua. Tell them you've got a package ready.
Rebels attack. Hadi abi konuş ki. Kimle konuşman gerekiyorsa konuş.
Oye, Polito. I got a lamb ready for delivery. Un borrego. Vale.
Sık kafayı. Çok güzelsin.
Hı hı. Complete dedi.
Tamam. Görevi bitirdik burada.
Nomad, we finally got a 20 on Yuri and Polito.
Harika.
The activity cross-referenced the car's GPS.
Itacua'nın son görevi. La Yuri en El Polito.
We've got a location on La Yuri and El Polito. Let's pay these fuckers back for what they did to Sandoval.
Burada new dediği mevzu ne acaba?
I don't care how you do it, so long as they both end up dead.
Ne dedin o işe? Buradan şak diye atlasak ölür müyüz?
Gönderdin mi görevi bunu?
Görevi gönderdim.
Kabul edemedim.
Bir daha hemen atalım.
We've got a location on La Yuri and El Polito. Let's pay these fuckers back for what they did to Sandoval. I don't care how you do it, so long as they both end up dead.
Burada iniş yok gibi. Çaparapapap. Çaparapparapapa. Atla aşkım. Helikoptere gidiyorum. Buradan gidemiyorum. Yok mu buranın girişi ya? Heh.
No, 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 no. Evet.
I got it. I'll fly.
Bence temiz görev oldu.
Uğraşmadık. İpneler peşimize takıldı da.
Çok ay, tertemiz. Baksana o Les Pantalos Santa Ne iş burası?
Ne yapacağız? Helikopter mi?
En tepeye insek ne olur? Sorun olur mu?
Olmaz.
Olmaz. İndik mi daha önce? İndik. İner miyiz?
İndik.
İneriz.
İndik.
Şimdi burayı hatırladım. Hatırladım. Hatırladın mı? Şeye gireceğiz. Kulübenin içine girip işkenceci bu çocuklarını indireceğiz. Ama inceden bir drone salalım kanka.
<laughs>
İstersen.
Haydi salalım.
Drone is up.
Şurada biri var gibi çünkü.
The drone is up.
Aa hayret. Temiz duruyor. Çok ilginç. Aşırı temiz duruyor.
Ama hiç hayra alamet değil.
Değil. Normal değil. Hiç normal değil.
Advance on the lodge. Stay alert.
Herkes içeride.
<laughs> Çok yüksek gittim. Hazır mısın?
Hazırım.
Move in. Watch those doorways and corners.
Yatak temiz.
Şimdi aşağı gideceğiz.
This must be where Sandoval cashed in. Bowman said they kept him alive for 47 hours.
Tough son of a bitch held out for a long time.
I feel like he was waiting for us to come get him, and we're real fucking late.
Evet.
Time to make it right.
Sanırım şurası bir tık tehlikeli olabilir mi?
Who were you before you met?
Mamacita, I was nobody. Nothing. I could not have even imagined a life so deep, a love so Full as the love I have with you.
Gel kanka. Tekliyle mi geldin?
Gordo, I feel
Fark eder mi?
Bilerek geldim. Fark etmez.
Was half a person before I met.
Yani ben diğerinde susturucu var ama.
I was afraid of image, out of focus, until I could see myself in your eyes.
Tabii. Şimdi kanka burada iki kişi var.
Damn.
İki de kapıda var.
Just now when I was breaking that man's hands, I was imagining.
Tamam. Şurada biri daha var ya. Gördün. Tamam. Çok güzel.
That's one less bad guy.
Biri gitti.
Yuri is down.
Yuri öldü. Reis sen yaşıyor musun?
O bir tane şurada da
Ölmüş ya. Ölmüş kanka. Ölmüş. Şişko öldü. Şişko olan öldü.
adam kaldı mı?
Evet. Diğer lavuk aşağı kaçtı kanka. Hop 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 hop. Nerede o? Aman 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 aman. Öldün mü?
Siktir bombaya oturdu.
Frag out. Yuri and Polito have been terminated.
You know how in the movies people always act like revenge isn't satisfying?
O da bombaya oturdu.
Like it doesn't make them feel any better?
Kill.
Sure.
Well, I feel fucking Taking out that lovey-dovey horror show also earned us some points with the locals.
Temiz operasyon.
Make contact when you find something new. Bowman out.
İbneye bak ya, ne tezgah kurmuş. Güzel. Ne kimmiş bakalım bu abiler.
Our security infrastructure was being attacked. It made me question if La Plaga, our head sicario, was up to the task, or if he was too distracted with social media antics.
La Plaga. Okey.
Are you too busy chasing pussy on the internet to do your fucking job? Or is fucking your job?
No, jefe.
He's my brother, Sueño. I will keep him in line.
La Plaga got the message. Too well. He doubled down.
Whoever's behind this, know that we will find you. Know that for every one of us you kill, we will kill 10 civilians at random. There is no such thing as innocent to me.
The little pendejo had no idea how much damage he had just caused.
Güzel. Tertemiz.